Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugünkü videomda sizlere yatırım serüvenimden bahsedeceğim. 1992 doğumluyum ve 2018-2019 yıllarından beri piyasayla ilgileniyorum. Çoğunlukla bu işlerden daha çok anlayan ailemle birlikte piyasada bir süre al-sat işlemleri yaparak para kazanmaya çalıştım. 2021 yılındaki kripto dünyasında yaşanan boğa sezonunda da bir miktar kazanç elde ettim. Boğa sezonu sonrasında karımın bir kısmını piyasaya geri versem de elimdeki parayı bir miktar arttırma imkanı bulmuştum. Sonrasında kriptodaki paramı çektim ve kenarda biriktirdiğim 3-5 kuruşumla 2021 Eylül ayı itibariyle uzun vadeli yatırım anlayışına geçerek uygun şirketleri toplamaya ve bu şirketlerden temettü geliri elde etmek amacıyla bir serüvene başladım. Uzun vadeli yatırıma geçmemle birlikte tasarruf yapmanın ve elde ettiğim birikimleri yatırıma dönüştürmenin önemini öğrenmeye başladım. Bu süreçte finansal okuryazarlığımı geliştirmek için bazı kitaplar okudum, incelemeler yaptım. Buna hala da devam ediyorum. Bu süre zarfında aldığım hisselerde de bazı değişiklikler yaptım ve bir süre sonra bu şirketler sabit hale geldi. Piyasadan anlayan ve daha çok teknik analizle hisse alıp satan bir arkadaş grubum var. Bu arkadaş grubumun tavsiyeleriyle ufak miktarlarda kısa, orta vadeli işlemler de yapıyordum. Ancak arkadaşlarımın sürekli piyasa takibi yaparak alsat işlemlerinde olmaları bana pek uygun gelmediği için bu yöntemi şu anda minimumda tutmaya çalışıyorum. Zaman zaman aracı kurumumun sağladığı imkanlar doğrultusunda kredili işlem yaparak kendime ufak tefek harçlıklar çıkarmaya çalıştım. Bu işlemlerde zaman zaman kar etsem de uzun vadede bir gün 300-400 lira kazanıyorsam piyasa ters gittiğinde bunu 600-700 lira olarak geri veriyordum. Risk aldığım dönemlerde günlük 1000 liranın üzerinde kayıp yaşadığım günler oldu. Ekran başında kaybettiğim sürede bu işin cabası. Sonuç olarak toplamda bir kar elde edemediğim ve hatta tasarrufumu da kaybetmeye başladığım için bu yöntemi nadiren ve daha az risk alarak kullanmaya gayret ediyorum. Yaklaşık 1,5 sene önce ise yatırım fonlarıyla tanıştım. Twitter'da bizlere ışık tutan Fonvesting Mustafa abinin paylaşımları ve sonradan yayınladığı eğitimler bu yolda bana rehber oldu. Oradan fonları araştırmaya, fonları tanımaya ve fonların avantajlarını ve dezavantajlarını incelemeye başladım. Son zamanlarda Twitter'da fon yatırımına ait paylaşımların ve içeriklerin artması da kullanıcılar için ve bizler için güzel bir gelişme oldu. Detaylı analiz yapan hesaplar ve fon tercihlerinde dikkat edilmesi gerekenleri söyleyenler sayesinde bu iş daha zevkli bir hal almaya başladı. Fonların bizim gibi finansal okuryazarlığı olmayan veya düşük olan, alsat yaparak para kazanma ihtimali de düşük olan küçük yatırımcılar için çok uygun bir seçenek olduğunu fark ettim.
Ayrıca geçmiş getirilerle kıyaslandığında trende uygun seçimlerle ve uygun yerlerde alsat yaparak kendimden çok daha iyi bir yönetim sergilediklerini görmek beni fon yatırımına yöneltti. Şu anda elimde bulunan uzun vadeli hisselerime dokunmuyorum. Bu kararımı ileride değiştirebilirim. Şu anda süreci izlemeye ve kendi portföyüm ve fon portföyümü karşılaştırmaya, bir analiz çıkarmaya çalışıyorum. Ancak bundan sonraki alımlarımı fon tarafına yaparak portföydeki ağırlığını da arttırmaya çalışacağım. Yayını çok uzun tutmamak için burada noktalamak istiyorum. Temel hatlarıyla yukarıda bahsettiğim noktaları sonraki videolarımda yeri geldikçe daha detaylı olarak anlatmaya çalışacağım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın.